Evet. Şu an Osman Suiçmez'i havaalanına götürüyoruz.
Düğüm Osman'ı.
Getiriyoruz.
Ya durun bakayım ya. Duyayım.
Trabzon havaalanı.
Ayarlayayım.
Osman Bey şu an Pegasus'la İstanbul'a uçacak. Sabiha Gökçe'ydi değil mi Osman?
Evet.
Güzel. Osman ben de pazar günü Allah'ın izniyle pazar sabahı 9.30'da mı tam da <laughs> bilmiyorum. Yani sabah 9 küsür de. Maalesef izin bitiyor.
Yakup abi öbür tarafa gitsem.
Hangi öbür taraf?
Neler şey yapmasın çekiyor.
Abi şartlar öbür şart.
Sen iç hatlara gireceksin ha.
Ya buradan gireceğiz da buradan girip devam edelim.
Bu birinci değil, ikincisi şey iç hatlar. Tamam buradan devam edeceğim tabii canım.
Oradan ayarlayıp devam.
Sayın Osman.
Su içmez. Yakup abimizin dayısının, pardon amcasının dayısının oğlu. Yani nokta teze deseniz halan oluyor değil mi Osman Bey?
Aynen, aynen.
İyi ya.
Dayı hala çocukları.
Aynen, polis arkadaşlar da bekliyor orada.
Evet beklesin onlar işine.
<laughs> İşine.
Dua etsinler, şeyde yapmıyorlar.
Ne oldu?
Güneydoğu'da, Doğu iyi, Doğu Anadolu iyi de Güneydoğu Anadolu'da iyi yapmıyorlar. Dua etsinler abi, cennet gibi yerde yapıyorlar. Evet şu an uçaklar.
Ne oluyor lan? Gelen biri mi var burada? Bir yoğunluk var burada ama ne artık.
Başbakan geliyor daha yarın burada, bugün geliyor.
Geçsem miyiz?
He, yarın geliyor evet.
Ne?
Şey, başbakan değil, Cumhurbaşkanı.
Buyurun. Tamam.
Cumhurbaşkanı, pardon, başbakan değil.
Vallahi. Bu herhalde şey.
Ha, öbür taraftan giriyor ama.
Bu.
Cumhurbaşkanı geliyor, yarın miting var.
Vallahi. Yes.
Bu akşam mı geliyor Osman'ım?
Ya
Ulan bizi bak nereden götürdüler lan. Şunlara bak. Kameraya çekelim dedik.
Bak biz ettikleri şey.
helikopterler çek kalır, helikopter var ya.
Dayım ne olur biz daha içeri girmeyelim.
Yok, yok, yok.
Şöyle kenarda bir...
Vallahi
Aa, siyaraydı.
Ben de kaldım.
Abilendireyim seni o zaman.
İç hatları.
Git, git, git.
Ne?
Git de.
Bu bura kapı değil mi lan?
Gidecek misin?
Oraya bir dönemeyiz.
Abi ya yüz de gelmedi.
Abram lan.
Yürü.
Bakalım oğlum burada trafik durmuş. Galiba.
Ben beraber koyarız.
Yok, geçme.
Buna koduklarım tam zamanını buldular. Cumhurbaşkanı gelecek. Gelsin. Gelecekse yarın gelecek.
Efendim? Kapatmamışsın mı? Ha, ne oldu? Tamam ben götürdüm. Tamam.
İndi lan uçak. Bir tanesi indi değil mi? Hı?
Uçak mıydı?
Az önce indi ya, gitti bu tarafa. Veya gitti kalkacak mı artık? Trafik ne lan?
Oo.
Ne bekliyorlar ama?
Bu ibneler şey falan yapıyor.
Bir şey daha ver, bu nedir oğlum?
Ya arkadaş gidişi yok mu ya?
<laughs>
Hadi iyi yolculuklar Osman.
Hadi Osman'ım benim. Hadi hayırlı yolculuklar. Allah oğlum dikkat et.
Dikkat eyle kendine.
Ya bu bok yemiş ha bak ya. Hadi. Hadi görüşürüz he.
Yeter çektim.
Ya çekeceğim, çekeceğim. <laughs> Ah Osman hadi. Allah kolaylık versin Osman'ım.
Buradan çıksak.
Şöyle çıktım gidelim. Aman dikkat. Şimdi gidiyor köprü ibneler. Rize, Arhavi, Hopa, Batum. Lazistan'dan geliyor bunlar. <laughs> Arhavi, Hopa, Batum.
Vay. Bu akşam mı geliyormuş Cumhurbaşkanı?
Ha? Bilmiyorum, yok bu akşam değil ya zannettim.
Cumhurbaşkanı. Nedir bu yoğunluk bu kadar?
Bak hep polis ya, şuraya bak. Oo. Götür beni Araklı'ya Yakup abi. Yarak.
Vurun beni zindanlara.
Tamam.
Tamam. Hadi. Akşama sana. Aman abi niye bak? Bekledi hayır. Baba motor alıp kiralayacağım burada da güvenemiyorum buraya ben ya.
Niye aslında?
Ya abim burada hiç var ya hiç trafik şeyi yok ha kuralı.
Abi motorcular
Adam sinyal vermeden önüne bir giriyor.
hele çok tehlikeli ya. Bunlardan ben de korkarım.
Ya bir gün ben biri Ünsal abi diye biri var, kulakları çınlasın. Motorcu Faroz'da kalıyor. Abi adam beni şu Pelitli'nin kalktığı yer var meydanda, arabalar dolmuşlar Pelitli'ye kalkıp.
Hı.
Götüreyim seni dedim. Atladım motoruna. Ula! Arabalar yavaş yavaş gidiyor biliyor musun? Demek hani biraz şey kuyruk var. Ulan ibnenin biri şoför mavinin önümüzde bir açmasın mı? Bu hemen frene bastı, ben arkasındayım. Dedim Ünsal abi dedi. Açtı, ondan sonra bu yavaşladı ya kapattı. Bir de açıp bize bakıyor ha.
He.
Dedim Ünsal abi dedim seni tanıyor da mı şaka yaptı sana? Yani tanısa da şaka da yapsa eşek şakası lan motor.
Öyle şaka olur mu ya?
Neyse yok dedi ya ne tanıması. Oo öyle mi? Adama var ya arkadan. Kaskede yok ya görüyor. Senin ananı, avradını, süla nasıl küfür ediyorsun var ya bağırarak. Orospu çocuğu.
Diyeyim adam.
Tabii canım zaten duymasa bile o ağzından onu şey yapıyor. Böyle diyorum ki hani böyle sanki onu affedersin yapıyorum gerçekten. O şekilde böyle kin kusuyorum adama. Ulan şerefsiz diyorum. <laughs> Yavaş da gidiyoruz biliyor musun? Böyle mal gibi bana bakıyor şey camın oradan içinden. Lan orospu çocuğu o şaka. Acaba niye yaptığını ben anlamış değilim yani. Allah korusun dalgın olsan tak diye geçirecek şeye. Kapıya. Kapıyı açtı önümüze la yolun ortasında. Acaba niye yapıyor? Amaç ne? Yakup abi sen dönme bir yer bulamadın mı? Ta Değirmendere'ye vardı.
Oradan döneceğiz, başka yer yok ki.
Değirmendere gene. Değirmendere mahallesi.
İstersen forumda bir tur at.
Aa, <laughs> sen var ya. O şey çömlekçideki fırın mı? <laughs> Yok yok.
Yok yok, hava alışveriş merkezi var.
Ha yok yok. Yok ya forum. Yok ya forumu ne yapayım?
He. O zaman dönüyoruz.
Koy forma dön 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 dön.
Forum adama gırım.
Bura adam dediği gibi onu yapar.
Amına koyduğum yere girirsin, bir şey almayacaksan bir sürü para harcayıp çıkıyorsun.
Doğru. <laughs> Ama güzel yapmışlar.
Orada var mı için yine bir şey? Bir uğrasak oraya.
<laughs>
He?
Yok.
Vallahi tur atayla. Kamera var sus. Ahmet.
Sanki yapacak bir adam da öyle bir soru yok ki Allah ulan. Yani yapacak biri olsan da sorsan.
Yapmak değil yani, yapmak değil de göz atardık olaya ya.
Evet. <laughs> Lan kulağım gerçek bugün niye ağrıdı ya? Sen de abdesti bozmadın değil mi namazda?
Yok.
<laughs> O abdestlisin ne mutlu sana.
Ben abdestliyim. Dönüyorum arka tarafa.
Dön dön.
Hı?
Zor yani bulmak, aman dikkat et.
Orada çömlekçi oturacağız bir bakalım.
Vallahi şey ya.
He?
Hı hı. Ha şey bizim o Halim'in oraya gidelim, o Halim var ya.
He. Ha, Halime mi gidelim?
He.
Gidelim.
Ulan adamı ne zamandır görmüyorum lan.
Vallahi mi?
He lan.
Ya demiştim bana onu ha.
Sevaptır ha. Ne zamandır görmüyorum adamı ya. Şey var orada da. Balık şeyi. Balık restoranı.
Ha, ha. Balık kalıp.
Peki Çinokop arıyordum. Belki orada vardır la.
Olabilir.
Alırız. Neyse biraz daha. Biraz sonra kapatırım.
Şuradan Araklı tarafına döneceğiz.
Evet.
Şöyle.
Ne?
Randevu Osman.
Ulan nasıl? Yaz. Ha orada nasıl sen beklemişsin ne? Bok yiyen şeyden çıkmamış demeyeyim ha burada.
Nerede?
Şey üstünden çıkmamış daha bir daha ha bir daha ne yapsın uşak?
Ha. Yok la yenge verim ha ya.
Ya öyle deme gurbet ama daha gidiyor mecbur acır ona. <laughs> Acır ona daha gurbet.
Ne acaba? Çok okuyan karısı var acırma abi.
Herhalde gurbete gidiyor adam. Nasıl iyi insan mı? Yok.
Ya biraz eksik bir de karısı ne bilmiyorum. Abi diye dur dur abi daha arkadaş aldım canımızı ki muhabbet edemedik ya.
<laughs> Tamam vallahi kapatıyorum ha. <laughs> Of, tamam. Hadi kapat.